Değerli basın mensupları, bugün sizlere biz eczacıların ve hastalarımızın her gün karşılaştıkları çok büyük bir toplumsal sorun haline gelen ilaç fiyat farklarından bahsetmek istiyorum. Biz eczacılar ve eczaneler halkımızın en kolay ulaşabildikleri sağlık danışma merkezleriyiz. Hastalarımızın derdini, sevincini biliriz, paylaşırız. Son yıllarda artan fiyat farkları toplum sağlığını tehdit eder boyuta gelmiştir. Hastalarımız raporlu ilaçlarını alırken çok yüksek fiyat farklarıyla karşılaşmaktadır. Muayene ücreti, ilaç katkı payı, fiyat farkları hastalarımızın ilaca erişimini gün geçtikçe zorlaştırmaktadır. Vatandaşlarımız daha önceki yıllarda hiç fiyat farkı ödemeden aldıkları ilaçlarını şu an yüksek fiyat farkları ödeyerek almak zorunda kalmaktadır. Son yıllarda fiyat farklarındaki belirsizlik, firmaların iskonto oranlarındaki düzensizlikler, ilaç katkı payları hemen her reçetede karşımıza çıkmaktadır. Büyük önem arz eden tansiyon, diyabet, Parkinson, astım gibi kronik hastalıklarda kullanılan ilaçlarda da aynı sorunla karşılaşmaktayız. yedi bin beş yüz T L emekli maaşı alan vatandaşımızın ilaca erişimi her geçen gün daha da zorlaşmaktadır. Bir kutu ilaçta beş yüz T L'ye varan fiyat farkları vardır. üç aylık ilaçta bu üç bin T L'ye tekabül eder. Normal tansiyon ilaçlarında bile üç yüz dört yüz T L'ye varan farklar vardır. Hastalarımız maalesef üç kutu alabilecekleri ilaçlarını maddi sebeplerle, ekonomik sebeplerle bir kutu alıp devamını sonra alırız deme noktasındadır. Bir kutu ağrı kesici çocuk şurubunda bile elli T L'ye varan fiyat farkı görülmektedir. Eşdeğer verelim desek maalesef muadilleri de piyasada bulunmamaktadır. Reçetede iki ayrı krem yazıldığında bugün biri ödenip biri ödenmemek durumunda. Ayrıca yurt dışından temin edilen hayati önem taşıyan ilaçlarda güncellenmeyen fiyat farklarından dolayı hastalar ya fark ödemek zorunda kalıyor ya da ilacını maalesef bulamıyor. Vatandaşımız yıllarca çalışmış, prim ödemiş, hiç değilse sağlık güvencem olsun istiyor. Ama gelin görün ki ilaca ulaşmak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız. En yakın eczaneye gittiğinizde eczacılarımızdan ve hastalarımızdan benzer sorunları misliyle dinleyeceksiniz.
Hastalarımızın ilaca erişim hakkı önündeki engellerin bir an önce kaldırılması için artık kalıcı önlemlerin alınma zamanıdır. İlaca erişimi zorlaştırarak ileride hastalarımızın telafisi güç ve imkansız zararlara uğramasına sebep olan uygulamaların bir an önce kaldırılması gerekiyor. Anayasamız devlet sağlık hizmetlerini herkesin beden ve ruh sağlığını koruyarak hayatını sürdürebileceği şartları sağlamakla yükümlüdür der. Devletin en temel görevlerinden biri vatandaşının kesintisiz sağlık hizmetine erişimini sağlamaktır. yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneten iktidara sesleniyorum. Öncelikle halkımızın en temel hakkı olan ilaca erişimin önündeki engelleri kaldırın ve vatandaşlarımızın bu konudaki haykırışlarına kulak verin. Saygılarımla.